Fatih Sondaj Gemisi Karadeniz geçişine hazır. Fatih Sondaj Gemisi'nin Karadeniz'e geçiş için son hazırlıklarını tamamladığını ifade eden Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Fatih Sondaj Gemimiz Karadeniz'e geçiş için son hazırlıklarını tamamladı. Gemimiz İstanbul Boğazı geçişi için hazır. Fatih 29 Mayıs'ta Kutlu Fethin Yıl dönümünde Karadeniz seferi için hareket edecek" sözleriyle duyurdu. TKİ'nin yeni genel müdürü Hasan Hüseyin Erdoğan oldu. Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü görevine Nadir Toprak Elementleri Enstitüsü Genel Müdürlüğü görevini yürüten Hasan Hüseyin Erdoğan getirildi. TKİ Genel Müdürlüğü'nü 3 yıldır yürüten Ömer Bayrak görevini bugün Hasan Hüseyin Erdoğan'a devretti. Mart'ta toplam petrol ithalatı azaldı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Mart ayına ilişkin petrol piyasası sektör raporuna göre Türkiye'nin toplam petrol ithalatı Mart'ta geçen yılın aynı ayına göre %7,2 azalarak 3.525.608 tona geriledi. Motorin türleri üretimi ise geçen yılın aynı ayına göre %45,3 artışla 1.390.963 tona çıktı. Mart ayında Türkiye'nin LPG üretimi arttı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Mart ayına ilişkin Likit Petrol Gazı Piyasası Sektör Raporu'na göre Türkiye'nin LPG üretimi Mart'ta geçen yılın aynı ayına göre %14,6 artışla 95.058 ton olarak gerçekleşti. Türkiye'nin LPG ithalatı Mart'ta geçen yılın aynı ayına göre %16,3 düşüşle 207.826 tona geriledi. Doğalgaz piyasası haftalık ürünler işleme açılıyor. Enerji Piyasası İşletme Anonim Şirketi Doğalgaz Piyasası Haftalık Ürünler Hizmeti'ni 1 Haziran 2020'de işleme açacak. Piyasa katılımcıları 1 Haziran 2020 itibariyle belirtilen kurul kararı kapsamında yer alan hafta sonu, hafta içi ve hafta tümü için işlem yapabilecek. Belarus NGS'nin 1 nolu ünitesinin nükleer yakıtı kabul işlemi tamamlandı. Belarus Nükleer Güç Santrali'nde reaktörün 1 nolu güç ünitesine ilk yükleme işlemi için nükleer yakıtın ısı üreten yakıt çubukları giriş kontrol aşaması tamamlandı.